Birkaç gün kafamı dinleyip geri geleceğim. Tamam bak, kalacak bir yer bulayım. Arayıp haber veririm nerede olduğumu.
Artık kimseye rol yapmak zorunda değiliz.
İçimizden geldiği gibi yaşayabiliriz.
Sen de kendini böyle hafiflemiş hissetmiyor musun?
Hem de nasıl.
Ben de bir zeytin ağacının öğüdünü dinledim. Nazlı'yı mutlu etmek istiyorsan git bir zeytin fidanı bul dedi bana.
Nereden buldun bunu?
Çok mutlu bir hayatımız olacak.
Yaklaşma.
Sevgilim.
Sevgilim.
Hayatım, aşkım, güzel karım. Kaybettiğimiz zaman için o kadar üzülüyorum ki.
Üzülme. Güzel günler daha yeni başlıyor.
Sana söz veriyorum. Çok mutlu bir hayatımız olacak.
Çok mutlu.
Kaç mevsim, kaç mektup yaktım da bilmedin. Yalan hepsi sevgilim.
Anne?
Dolunay yeni bölümüyle pazar akşamı Star'da.